Dün akşam Sayın Cumhurbaşkanı'nı izledik. Sayın Cumhurbaşkanı çok talihsiz açıklamalar yaptı dün akşam. Çok talihsiz. Ergene'ye ilişkin diyor ki, Ergene'nin kıyısındaki belediyeler Cumhuriyet Halk Partili, Ergene'yi onlar temizlemiyorlar diyor. Allah Allah. Ya bir ülkenin Cumhurbaşkanı kendi ülkesinin kanunlarını bilmez mi? Bilmiyor. Ergene'yi temizleme görevi belediyelerde değil, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda Sayın Cumhurbaşkanı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın, Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüklerinin yapması gereken görevdir bu Sayın Cumhurbaşkanı. 19 yıldır hükümetsin. 19 yıldır memleketin başına bela oldunuz. 19 yıldır iktidardasınız. Ergene'ye ilişkin hiçbir adım atmadınız. 19 yılda Ergene'yi temizlemediniz. Şimdi çıkmışsınız. Vay efendim CHP'li belediyeler şu bu. Geçecek bunları. Kendisi değil miydi? Tarihini söyleyeyim. 13 Kasım'da telekonferans yöntemiyle açılışlar yaparken buraya sormadı mı? Ergene nasıl akıyor? Temiz akıyor mu? Dediğinde buradakiler evet temiz akıyor dediler mi? Dediler. Ergene temiz mi akıyor? Hayır. Aldatanların partisi. Aldatanların partisi arkadaşlar. Hem temizlemiyorlar, görevlerini yapmıyorlar, hem de temizlediklerini iddia ediyorlar. Bir de üstüne çıkıp Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri suçluyorlar. Arıtma tesislerini devlet su işleri yapıyor, parasını belediyelerden alıyor. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi 7 arıtma tesisinin ücretini ödedi. Ve Tekirdağ'dan Ergene'ye herhangi bir aktarım da söz konusu değil arkadaşlar. Sayın Cumhurbaşkanı bunları ya bilmiyor ya da biliyor. Klasik her zaman gibi milleti aldatıyor. Kendi ülkesinin kanunlarını bilmeyen birinin Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturmaması gerekiyor. Ya bilmiyor ya da yine halkı aldatıyor. Dün akşamki konuşmasında demiş ki 3. doz aşımı yaptırdım demiş Sayın Cumhurbaşkanı. Maşallah. Vatandaş bir doz aşı bulamıyor. Tayyip Erdoğan 3. doz aşısını yaptırmış. Millete bir aşıyı çok görüyorlar. Beyefendi sarayda 3. doz aşıyı yaptırmış. Millet yokluk, yoksulluk sıkıntısı yaşıyor. Beyefendi sarayda zevki safada yaşıyor. Millet kuru soğana muhtaç olmuş. Beyefendi sarayda işte efuli mefuli ismini söyleyemediğimiz bir sürü özel besinlerle besleniyor. Millet bir doz aşı bulamıyor. Beyefendi sarayda 3 doz aşı yaptırmış. Bir de bunu pişkin pişkin söylüyor. Yazık ya, gerçekten yazık. Milletin gözünün içine baka baka 3. doz aşımı yaptırdım diyor.
Dün bir talihsiz olay daha yaşandı. Belki Tekirdağlılar kızacaklar ama onların bir hemşerisi var Ankara'da. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı koltuğunda oturuyor. Bakın, Tekirdağ'da herkes Mustafa Kemal'i sever değil mi, Atatürk'ü? Herkes sever Atatürk'ümüzü. Hangi partili olursa olsun herkes Atatürk'ü sever. Meğer bir kişi sevmiyormuş. Mustafa Şentop sevmiyormuş. Ayasofya Camii'nde meczubun biri çıkıp kurucumuz, kurtarıcımız Mustafa Kemal Atatürk'e hakaret ettiğinde Mustafa Şentop huşu içinde dinledi, gıkı çıkmadı, sesini çıkartamadı. Ağzını açmadı. Oysa oturduğu koltuk Mustafa Kemal Atatürk'ün koltuğu. O oturduğu koltuğun ilk başkanı Mustafa Kemal Atatürk. Ve vicdansız. Atatürk'e hakaret ediyor bir meczup. Sen de sesini çıkartamıyorsun orada. Yazıklar olsun sana. Sayın Şentop dün Pakistan'daydı. Pakistan'da Atatürk'ün isminin olduğu sokaklar var, caddeler var, bulvar var, heykeli var. Pakistan'da Pakistan Meclis Başkanı'na sorsaydı Atatürk'ü nasıl bilirsiniz deseydi. Ya da şöyle söyleseydi. Ya bizim kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk'e Ayasofya Camii'nde birisi hakaret etti. Biz de sessiz kaldık, doğru mu yaptık diye bir sorsaydı da alsaydı cevabını. Pakistan'ın kurucusu Muhammed Ali Cinnah. Bakın ne diyor Muhammed Ali Cinnah? Atatürk için öldükten sonra. Kendisi medeni İslam dünyasındaki en büyük Müslümandır. Ve ben eminim ki bütün Müslüman dünyası ölümünün yasını hissedecektir. Kim diyor? Muhammed Ali Cinnah, Pakistan'ın kurucu devlet başkanı. Kime diyor? Mustafa Kemal Atatürk'e diyor. Bizim Mustafa Şentop ne yapıyor? Gıkı çıkmıyor. Bir de çıkmış oradan bizim genel başkanımıza aklınca cevap vermeye kalkmış. Saygısızlık yapmış, haddini aşmış. Tekirdağ'dan, memleketinden söylüyorum Mustafa Şentop'a. Dün Pakistan'da saygısızlık yaptın, haddini aştın Mustafa Şentop. Baktım şöyle hava durumu nasıl Pakistan'ın diye. 40 derecenin üstünde Pakistan, sıcak. Belli ki beyni sulanmış. Beyni sulanmış belli. Bunamış. Sıcaktan beyni bunamış. Genel Başkanımız diyor ki kardeşim İçişleri Bakanı Süleyman Soylu çıktı dedi ki mafyadan ayda 10 bin dolar rüşvet alan siyasetçi milletvekili var. Kim bu dedi. Dün grup toplantısında bunu sordu.
Ayağına basmış gibi bağırmış dün Pakistan'dan. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin onurunu, itibarını korumak meclis başkanlarının görevidir. Asli görevidir. Hepimiz milletvekiliyiz. Burada milletvekili arkadaşlarım var. Herkes töhmet altında. Kim bu 10 bin dolar alan rüşvetçi kardeşim? Mafyadan her ay 10 bin dolar alan rüşvetçi milletvekili kim? Bunu soruyoruz. Biz bunu soruyoruz. Mustafa Şentop Pakistan'dan sıcaktan beyni sulanmış, hakaret ediyor. Haddini aşıyor. Bu kadar canı yandığına göre belli ki AK Partili o siyasetçi. Her ay 10 bin dolar alan belli ki AK Partili, bu kadar canı yandığına göre. Muhatap ben değilim demiş. Bu sorunun cevabını ben vermem demiş. Ben verecek değilim demiş. E kime soracağız? Pakistan Meclis Başkanı'na mı soracağız? Sana soracağız. Sen cevap vereceksin. Bilmiyorsan öğreneceksin. Gidip soracaksın. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya soracaksın. E sordum diyor, yazılı ve sözlü. O yazılı belge nerede? Cumhuriyet Halk Partisi olarak o yazılı soruyu, o yazılı belgeyi görmek istiyoruz. Bir ülkenin meclis başkanı ülkesinin muhalefet partisi liderine, ana muhalefet partisi genel başkanına böyle hakaretler edebilir mi? Ne? Kime güveniyorsun sen? Kimden bu gücü alıyorsun sen? Milyonlarca insanın oy verdiği bir partinin genel başkanına sen nasıl öyle hakaretler edersin? Neyin şımarıklığı bu Mustafa Şentop? Neyin şımarıklığı? Atatürk'e hakaret edilsin, sesini çıkartma. 10 bin dolar rüşvet alan siyasetçiyi sorunca da bas bas bağır. Nereden? Pakistan'dan. Hadi gel şu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde başkanlık koltuğuna otur. İlk oturumu yönet. O lafları o meclisin genel kurulu salonunda et de görelim seni. Hadi bakalım Sayın Şentop. O Pakistan'dan ettiğin lafları gel. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde genel kurulda otur başkanlık koltuğuna, oturumu aç. O lafları bir de orada ediver de görelim bakalım. Nasıl edeceksin? Maalesef Türkiye yönetilmiyor ama biz 10 bin dolar rüşvet alan siyasetçinin peşine düşmeye devam edeceğiz. Bu milletin bunu öğrenmeye hakkı var. Kimmiş bu 10 bin dolar rüşvet alan siyasetçi? AK Partili olduğu belli oldu Mustafa Şentop'un açıklamalarından. Kim olduğunu da öğreneceğiz. Bir başka şeyi daha öğreneceğiz. 128 milyar dolar nerede kardeşim? 128 milyar dolar ne yaptınız? Dün akşam Sayın Cumhurbaşkanı yine konuşmuş o konuda. Anayasa değişikliği konusunda da 128 madde demiş. Aklı 128'de. Aklı 128'de. Anlatamıyor çünkü. 128 milyar doların nereye gittiğini anlatamıyorlar. Çünkü buharlaştırdılar. Fakir fukaranın, garip kurebanın, tüyü bitmemiş yetimin hakkını buharlaştırdılar, bitirdiler. Ama bunun hesabını soracağız. 128 milyar doların nerede olduğunu mutlaka soracağız, sorgulamaya devam edeceğiz.